Ben hep yalnızdım. Şehrin kalabalık caddelerinde bile. Çok yabancıydım yıllarımı verdiğim şehrime. Bir o kadar da ıssızdım. Ben hep yalnız üşüdüm ve yalnız kıvrılıp yattım buz kesmiş yorganımın altında. İsmini dahi bilmediğim, filizlenmeden ölen ve adı konmamış aşklarımın düşünceleriyle. Uykusuz saatlerin akşamlarından sabahlara hep yalnız uyandım. Yalnız ıslandım yağan yağmurda, lapa lapa yağan kar altında. Yalnız kavruldum sahillerin çöl sıcağındaki kumsallarında. Doğmuyor güneş, nefesini vermiyor bana, çözülemiyor buz kesmiş yüreğim. Ve ben hep yalnız donuyor, yalnız üşüyor ve yalnız eriyorum. Bir el uzatıver bana, ismini bilmediğim meçhul sevdalarımın kadını. Ya uzat ellerini ıssızlığıma bir son ver, ya da bırak bu yalnız atan yürek susuversin.